Hakan abim kredi kartını kırmaya çalışıyor.
Oğlum kırılmıyor lan. Yok birader kırılmıyor. Kesmek lazım ya. Kırılsa çat diye zevkli olacak da. Kırılmıyor.
Kredi kartı senden akıllıymış.
Sen şey seyrettin mi Facebook'ta? Açsana bir.
Ne o, kıramadın mı?
Hayır hayır. <laughs> Bu kredi kartlarından kurtulmak kolay değil dostlarım. Yani kırmak istiyorsun, kıramıyorsun da yani.
Evet, sosyal mesaj da geliyor.
Dur. Şimdi gidecek ama. 3 2 1 1 lira 1 lira. Bak. Çek şimdi bak. Bak. Bak.
2,5 dakikan var. Kırdın kırdın, kıramadın kaldı.
Bir dakika. Allah Allah. Vallahi kırılmıyor ya.
Otur kır istiyorsan.
Makas yok mu ya? Vallahi. Heh. Evet.
Tebrikler. Bravo.
Kırıldı.
Helal sana.